Çok değerli basın mensupları, bugün de güncel konularla tekrar aranızdayız. Bugün Bartholomeos'un Trabzon'un Fethinin beş yüz altmış ikinci yıl dönümü olan on beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Sümela Manastırı'nda ayin yapma isteğiyle ilgili olacaktır. Bilindiği üzere Trabzon Fethi'nin beş yüz altmış ikinci yıl dönümüne denk gelen on beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Lozan Antlaşması'na göre kendine hiçbir özel statü verilmeyen ve Beyoğlu Kaymakamlığı'na bağlı Fener Rum Kilisesi Başrahibi unvanından başka bir sıfatı bulunmayan Bartholomeos'un tüm dünya Rumlarını temsilen sözde ekümenik patrik yani dünya patrikliği olarak hareket etmesi Lozan Antlaşması'nın üçüncü bölümünde yer alan azınlıkların korunması ile ilgili maddeler gereği fiilen ihlal ortaya koymaktadır. Söz konusu Lozan Antlaşması'nın otuz yediden kırk sekize kadar olan maddelerinde belirtilen ve temel yasalar les lois fondamentales olarak öngörülen ve hiçbir yasa, hiçbir yönetmelik ve hiçbir resmi işlemin bu hükümlerle çelişkili ya da onlara aykırı olmamasını ve hiçbir yasanın, hiçbir yönetmenliğin ve hiçbir resmi işlemin söz konusu hükümlere üstün sayılması, sayılmaması karşılıklı olarak yükümlü kılan maddelerle çelişki oluşturmaktadır. Öncelikli olarak Lozan Antlaşması'nın üçüncü bölümünde yer alan ilgili kırk, kırk iki ve kırk beşinci maddelerde ifadesini bulan şekliyle Fener Rum Ortodoks Kilisesi'ne hiçbir şekilde özel statü, hak ve yetki verilmemiş olup ismen de söz konusu Lozan Antlaşması'nın hiçbir maddesinde zikredilmemiştir. Lozan Antlaşması gereği Rum Patrikhanesi'nin kazai idari şahsiyet ve imtiyazları lağvedilmiş olup Fener Rum Kilisesi'nin yetkilileri söz konusu anlaşmayla belirlenmiş ve sadece baş rahip unvanını kullanabilmesi Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı tarafından tescil edilmiştir. Buna rağmen hala ısrarla ekümenik sıfatının kullanılmaya çalışılması her türlü izahtan varestedir.
Böylece söz konusu sözde Fener Rum Ortodoks Patrikhanesi Patriği birinci. Bartholomeos'un Doğu Rum Ortodoks Kilisesi'nin ortaya koyduğu eşitler arasında birinci Primus inter pares değerlendirmesiyle Ekümenik Patrik ve Fener Rum Patrikhanesi'nin de ekümeniklik merkezi olarak dünyadaki Ortodoks mezhebi mensuplarının bir dini kurumu olarak görülmesi, başta Lozan Antlaşması olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına aykırı bir uygulamadır. Lozan Antlaşması Türkiye'deki azınlıklarla ilgili din, mezhep ve inanç hürriyetlerinden söz ederken bu hürriyetlerin kullanılmasını kamu düzeni şartına bağlamıştır. Madde kırk beşte de belirtildiği üzere Türkiye'nin Müslüman olmayan azınlıkları için tanınan haklar Yunanistan tarafından da kendi topraklarında bulunan Müslüman azınlığa tanınmıştır. Ve bunun dışına çıkılması zaten Lozan Antlaşması'nın ilgili maddeleri gereğince söz konusu değildir. Bu nedenle Bartholomeos'un ekümenik yani dünya patrikliği ile ilgili ünvanının arka planını iyi okumak gerekir. İstanbul'un orta göbeğinde Ekümenopolis, Doğu Karadeniz'de de Rum Pontus iddiaları ayyuka çıkmışken Bartholomeos'un Maçka'daki Altındere Vadisi'nde yer alan Sümela'da Trabzon'un fetih günü olan on beş Ağustos'ta ayin yapılacak olması bir tesadüf değildir. Bu arada Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin de ömür boyu üyesi olduğu Hindu üstünlüğünü yani Hindutva, Hindutva'yı savunan paramiliter R S S Rashtriya Swayamsevak Sangh'ın dayatmaları sonucu Hindistan parlamentosu Jammu Keşmir'e özel statü veren ve plebisit dahil bağımsız politika oluşturma hakkını, hakkını sağlayan Hindistan Anayasası'nın üç yüz yetmişinci maddesini sıfır beş Ağustos iki bin on dokuz tarihinde ilga yoluna giderek Keşmirli Müslümanların bin dokuz yüz kırk dokuz yılından itibaren süregelen haklarına büyük darbe indirmiş oldu. Hindistan Başbakanı Modi, başbakan olarak seçilmeden önce Gujarat eyaletinin başbakanı olarak görev yaparken Hindistan tarihindeki en büyük Müslüman karşıtlığı programını yönetmişti.
Hindistan Başbakanı olarak göreve geldikten sonra ise Hindistan'ın İngiliz kolonizasyonundan kurtulması için Hint-Müslüman dayanışmasını yani Swaraj'ı ön plana çıkaran Gandhi'nin aksine Hindutva anlayışıyla hareket ederek Müslümanlara karşı kıta Avrupa'sındaki İslamofobi anlayışının bir versiyonu olan Hindu üstünlüğünü dayatmaya başladığını görmek mümkündür. Bunun sonucu olarak Jammu Keşmir'e özel statü veren anayasanın üç yüz yetmişinci maddesini parlamentodaki çoğunluğuyla ilga yoluna gitmiş oldu. Şu anda ise Jammu Keşmir'in demografik yapısını değiştirmek amacıyla işgalci Siyonist İsrail'in Doğu Kudüs, Batı Şeria ve Gazze'de uygulamakta olduğu metotların benzerini aynen Jammu Keşmir bölgesinde uygulamaktadır. Yeniden Refah Partisi olarak Filistin ile aynı tarihten beri benzer kaderi yaşayan Jammu Keşmir'de Modi hükümetinin uygulamakta olduğu sistematik baskı, zulüm, hak ihlalleri ve demografik değişim politikalarının ve askeri ablukanın bir an önce sona ermesi ve beş Ağustos iki bin on dokuzda plebisit haklarını içeren üç yüz yetmişinci maddenin yeniden yürürlüğe konulması konusunda başta Birleşmiş Milletler olmak üzere tüm dünya kamuoyunu göreve davet etmeyi bir görev görüyoruz. Ne yazık ki Jammu Keşmir'de yaşanan olaylar Filistin'de de benzer şekilde devam etmektedir. Fakat dünya kamuoyu bütün bunlara sessiz kalmaktadır. Eğer ki dünya kamuoyu ve Batılılar bugün Ukrayna'ya gösterdikleri ilginin yüzde onunu bu ülkelere göstermiş olsalar, Filistin sorunu da Jammu Keşmir sorunu da ortadan kalkacak ve bu bölgelere huzur ve refah gelecektir. Fakat ne yazık ki söz konusu Müslümanlar olunca bundan imtina gösterdiklerini görmek mümkündür. Değerli basın mensupları, Hindistan'da yaşanan ve Müslümanlara karşı uygulanan Hindutva ideolojisi kısa sürede çok büyük patlaklar vermesi kaçınılmazdır. Çünkü birçok yerde şu anda Müslümanların değerlerine yönelik olarak birçok baskılar uygulanmakta ve kutsal mekanlarımız Bu aşırıcı Hindutva ideolojisi mensupları tarafından tacizlere uğramaktadır. Eğer ki gerekli önlemler alınmadığı takdirde üç yüz milyonu aşkın Müslümanın büyük bir tehlike altında olacağını bir kez daha ifade etmek istiyoruz ve dünya kamuoyunu bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz. Son olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Milas Akbelen için olağanüstü toplantıya çağıran Cumhuriyet Halk Partisi'nin çifte standart uyguladığını ve parti içerisindeki mevcut başkanlık adaylığı kargaşasını unutturmaya yönelik bir hamle olduğunu belirtmek isteriz. Geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup Yalova, Yalova Belediyesi tarafından köprülü kavşak yapmak için yüz elli ağacın kesilmesi hala hafızalardadır. Yalova Belediyesi'nin ağaç kıyımına hiçbir tepki gösteremeyen ve sessizliği yeğleyen C H P'nin benzer şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından geçen yıl kansere yakalandıkları gerekçesiyle yüz on iki çınar ağacını kökünden sökmelerine de tepkisiz kalması, buna mukabil Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Milas Akbelen'e gitmesi çifte standartın somut örneğidir. Burada sadece Akbelen değil, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yeşile ve ağaca yönelik e, katliamlarını da dile getirmesini beklerdik ve sadece oraya gidip görevlerini yapmakta olan jandarmalara karşı tacizde bulunmakla bir çözümün elde edilmeyeceği gayet aşikardır. Biz beklerdik ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı geçmişte Yalova'da çınar ağaçlarının katliamı yapılırken ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından Çırağan'daki cadde üzerindeki ağaçlar kökünden koparılırken aynı şekilde gidip yerinde tespit yapması ve orada irade koymasını bekliyorduk. Fakat ne yazık ki burada böyle bir şey söz konusu olmamıştır. Bizim Türkiye olarak Şu andan itibaren artık huzura ihtiyacımız vardır. Böyle konular üzerinde gerilimler ortaya çıkararak bir amaca varmanın mümkün olmayacağını ifade etmek istiyoruz. Eğer ki herhangi bir şekilde bir konuda ihmal varsa bunun yeri orada gidip eylem düzenlemek değildir. Bunun yeri ilgili makamlar nezdinde gerekli müracaatların yapılması şeklinde olması gerekmekte olduğunu ifade etmek istiyoruz. Bu şekilde gerginlikler yaratarak bir amaca varmanın artık mümkün olmayacağını bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Rabbim güzel yurdumuza huzur ve esenlikler vermesini ve bütün bu sorunların çözümüne yönelik de hepimize düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmemizi temenni ediyoruz ve saygılarımızı ifade ediyoruz. Çok teşekkürler efendim.